Salam, kanalimi gadirli izarlaylary, öğreni, kanalimize hoş geldiniz. Barış Baktaş'ı Umur Yüksel'i T Z'ye gatnaşigi baradaki pikirige galdyrdy. Tehli vikmejiklikler meni hasabatimda. Dovam etmezden ozal kanalyma azilmagi. Habarnamalary işgeleştirmegi we halamak dükmesini atdan çykarma. Üns beri. Barış Baktaş bilen Umur Yükseli ýyllar boý dartginli gatnaşygy we soraky arylyşmalary. Şov bizde iköp gürlän mozuklary birine öwrüldi. Wagtal-wagtal krizisler, barlyşyklar we soraky arylyşmalar. Bilen olary romantikasy G Y Z G N tema bolup kaldy we gatnaşyklar ýeni her pursati sosial mediada gözden geçirildi. Aralikdan so uzak wagtlap dimandan so, Barış Baktaş soky gezek. Ki sögülisi Umur Yükseli T Z'ye gatnaşygy barada ilkinji gezek gürledi we bu tesirleri muşdaklaryny we akynlaryny haýran galdyrdy. Owadan aktor. Jurnalist jurnalistleri bir çirede yzygiderli beren soraglaryna üns bermedi we duygularyny tüs ýürekden binetti. Umur Yükseli T Z'ye gatnaşyk gurmagy adaty zat hasaplarmy ýa-da O K M'ye diýip soranlarynda. İlki uludan demini aldy, so bolsa emosional beýannama berdi, elbetde, her kimi öýe gitmge hukugy bar. Men oňa bagt arzuw edrin. Love öne sön birini atdan çykarmak asat deýle. Bu sözler kiminlik aşya eten bolsajda, Barışy öki adamsy üçin. Henizem gutarilmadik duguları saklandigini öe sürdü. Barış Baktaşy adanlary. Sosyal ulgamlarda giden ara alnyp maslahatlaşyldy. Kibirleri onu sözlerini kiminlik görkezijisi hökmünde düşündirdiler, belekiler muny hakykatdanam repressiýa edilen igrenji we istegi görkezdigini öe sürdüler. Son adamizi asatlyk bilen atdan çykarmarsiz cümlesi. Ki sögini ýyzlary henizem dowam edindigini subutnamasy hökmünde düşündirildi. Habar beriş serişdeleri Barışy, bu gatnaşykdan so ýüregini dübünden apmandigini we tezesini kabul etmek üçin K N Ç L Y K çeknigini çaklap başladylar. Hamur Yükseli tarapynda ümsümlik höküm sürdü. Owadan aktrisany T Z'ye gatnaşygy barada köp zat atmak istemezligi. Barışy adanlaryndan so hasam giziklanma döretdi. Hamura akin adamlar. Özüni T Z'ye durmuşuna ünsi vemnindini ve köne araları doli becerendigini öe sürselerde. Barışy adan sözleri enede iki adama ünsi çekti.
Vanküerler, esasanam sosyal ulgamlarda, Barış hamuri henizem sör. Bu sögini yızları hiç haçan itip gitmez ve belki bir gün ene duşuşarlar, dedi. K bir. Yizarlaylar bu sözleri meşhur lübütlere T Z E O M Y T Bern. Gadip gelecektigini, aladan yine öğe sürdüler. Mua garamazdan, belekiler bu iki adamı. Dürliveni alandıklarını ve köne araları mundan belk açılmalı dildigini öğe sürdüler. Şelerde bolsa, metbugat metbugati Barış Baktaş'ı söz başlar yana öjüldü. Birinci yele biri oyun ve pes tarafları bilen ara alnıp maslahatlaştan bu sögi hekası. Ki tarapam aryarı onlara gidenen bolsa, tisirini devam ettirnali. Barışı dugularını açkaçan bin etmegi. Muştaklarına hasam ak yürekli ve haki görünmegine sep.